Isıtıcı yalıtılmış ortamda K ve L bardaklarında sırasıyla M, iki M kütleli iki T T sıcaklığında su bulunmaktadır. K ve L bardaklarındaki sularla ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak bir. K bardağındaki suyun sıcaklığı L bardağındaki suyun sıcaklığından büyüktür. Evet arkadaşlar, zaten bize burada direkt sıcaklıklar hakkında bir bilgi verilmiş. Yani K L'den daha büyük sıcaklığa sahip, doğru. iki. L bardağındaki suyun ısısı K bardağındaki suyun ısısından küçüktür diyor. Arkadaşlar bir maddenin ısısı olmaz. Mad ısı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Onun için işte bir odunun ısısı, bir odanın ısısı gibi kavramlar yanlış kavramlardır. Onun için bu ifademiz külliyen yanlış. üç. L bardağından K bardağına bir miktar su eklendiğinde K bardağındaki suyun iç enerjisi artar. İç enerji neydi arkadaşlar? İç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı. Şimdi L bardağından K bardağına bir miktar su koyuyoruz. Haliyle burada iç enerjilerimiz vardı. E ne yapıyoruz? Diğer kaptan buna sıvı ilave ettiğimizde yine o sıvıların, moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı kadar ne kadar ilave etmişsek o kadar bir e, iç enerjide artış gerçekleşecek. Yani burada sıcaklık büyük olması, küçük olması, e, yani aynı sıcaklıkta olması hiç önemli değil. Sonuçta madde miktarı artınca bunun iç enerjisi artar. Ondan dolayı da arkadaşlar demek ki K bardağındaki suyun iç enerjisi artar bilgisi doğrudur. Cevap bir ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Fizik öğretmeni Ali Bey ısı, sıcaklık, iç enerji kavramları ile ilgili öğrencilerden cümleler kurmalarını istiyor. Öğrencilerden Ayşe, Mehmet ve Ömer ifadelerini söylüyor. Buna göre hangi öğrencilerin ifadelerinde kavram hatası yoktur şeklinde sorulmuş. Ayşe'ye baktığımızda sınıfın sıcaklığı ders işlenmesine uygundur. Burada herhangi bir arkadaşlar kavram hatası yok. Sınıfın sıcaklığı olabilir. Ders işlenmesi için uygundur. Doğrudur. Mehmet, musluktan bir kaba su doldurulurken kaptaki suyun iç enerjisi artar. İç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı ve madde miktarıyla doğru orantılı. O zaman musluktan bir kaba su doldurulurken madde miktarı arttığı için kaptaki suyun iç enerjisi arkadaşlar artacak. Bu da doğru. Hatice'nin vücut ısısı düştüğü için hastalandı. Arkadaşlar bir vücut ısısı diye bir kavram yok. Vücut sıcaklığı var. Vücut ısısı olmaz. Herhangi bir maddenin ısısı olmaz. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Ondan dolayı bir maddenin ısısı, bir odunun ısısı, bir odanın ısısı gibi kavramlar yanlıştır. Tek bir maddede var olan bir enerji değildir ısı. Sıcaklık farkıyla ortaya çıkan bir enerjidir. Burada bir kavram hatası söz konusu. Olmayanlar sorulduğu için Ali ve Mehmet'in kullandığı cümlelerde, Ayşe ve Mehmet'in kullandığı cümlelerde bir kavram hatası yok. Cevap C seçeneği olmalı.
Isıya atılmış bir ortamda sürahide bulunan su ile boş bardak dolduruluyor. Sürahiden su aktığı süre boyunca sürahideki suya ait niceliklerinden hangileri azalır şeklinde sorulmuş. Bakın sürahiden bahsediliyor. Bir ısı. Arkadaşlar ısı bir maddede var olan bir enerji değildir. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Onun için bir odanın ısısı, bir odanın, odanın ısısı, yine bir bardaktaki suyun ısısı gibi ifadeler yanlış ifadelerdir. Onun için burada ısı kavramından bahsedilemez. iki. İç enerjisi. Evet, sürahinin içerisindeki suyun iç enerjisi azalıyor. Neden? Çünkü suyun belli bir kısmı bardağa boşaltılıyor ve madde miktarı azaldığı için iç enerjide maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı olduğundan dolayı bir azalma gerçekleşecek. Evet, azalır. Sıcaklık. Isıya atılmış bir ortamda arkadaşlar bunlar. E, bardakta su yoktu. Şimdi sürahiden bardağa su koyuyoruz. Aynı su, aynı sıcaklıkta ortamdan ısıya yalıtıldığı için sıcaklıkta herhangi bir değişme olmuyor. Yani sıcaklık sabit kalıyor. Bize azalan sorulduğundan dolayı yalnız iki, yani B seçeneği burada azalan durumdur diyeceğiz. Isı, sıcaklık, iç enerji kavramları ile ilgili Ahmet, Yasin ve Nuh aşağıdaki ifadeleri söylüyor. Ahmet, Yasin ve Nuh'un söylediği ifadeler buna göre diyor ısı, sıcaklık, iç enerji kavramları ile ilgili kimler kavram hatası yapmıştır şeklinde sorulmuş. Ahmet yaz aylarında havanın sıcaklığı arttığı için odanın ısısı artar. Arkadaşlar odanın ısısı olmaz. Odanın sıcaklığı olur, iç enerjisi olur ama odanın ısısı olmaz. Isı çünkü sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. Yani bir maddenin ısısı diye bir kavram yok. O halde burada bir kavram hatası yapılmış. Ahmet kavram hatası yapmış. Yasin, kış aylarında dünyanın eğiminden dolayı ülkemize güneş ışığının daha az gelmesi sonucunda hava sıcaklığı azalır. Evet, burada havanın sıcaklığının azalması normal kullanılmış arkadaşlar. Bir kavram hatası söz konusu değil. Nuh, ateşe tutulan oda sıcaklığındaki demir çubuğun iç enerjisi ve sıcaklığı artar. Şimdi ateşe tuttuğumuzda arkadaşlar demir ve çubuğun iç enerjisi, demir çubuğun iç enerjisi ve sıcaklığında bir artış gerçekleşiyor. Evet, ısı alan maddelerde iç enerjide bir artış olacak. Yine sıcaklığı da erime olmamışsa, hal değişimi olmamışsa sıcaklık değişimi gerçekleşebiliyor. Burada da doğru kullanılmış. Bir kavram hatası yapılmıştır şeklinde sorulduğu için sadece Ahmet kavram hatası yapmış. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Sıcaklık ölçümünde kullanılan bazı termometreler ve bu termometrelerdeki suyun donma ve kaynama sıcaklıkları şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş.
Şimdi Kelvin termometresi suyun donma sıcaklığını iki yüz yetmiş üç, kaynama sıcaklığını da üç yüz yetmiş üç olarak, Celsius sıfıra yüz olarak, yine Fahrenheit'ta otuz ikiye iki yüz on iki olarak ölçüyor. Buna göre bir, ortam sıcaklığındaki on Kelvin'lik artış Celsius termometresinde on Celsius'luk artışa karşılık gelir. Arkadaşlar bölme sayısına bakarsanız Kelvin'deki bölme sayısı ile Celsius'taki bölme sayısı aynı ama Fahrenheit'teki bölme sayısı daha büyük, daha fazla. Yani o zaman demek ki Kelvin bir değiştiğinde Celsius'ta bir değişmiş olacak. Kelvin on değiştiğinde Celsius'ta on değişmiş olacak. Demek ki arkadaşlar birinci ifademiz doğru. iki. Celsius termometresinde elli dereceyi gösterdiğinde bir ortamda Fahrenheit termometresi elli Fahrenheit'i gösterir demiş. Arkadaşlar bakın şimdi Celsius elliyi gösterdiğinde bu yüzde sıfırın tam ortası olmuş oluyor. Yani elli derece Celsius. Bakın diğer tarafta ikisinin tam ortası işte yüz seksen bölme olduğu için doksan bölmeye denk gelmiş oluyor. doksan ile otuz ikiyi topladığınızda buradaki fark doksan olacağından dolayı haliyle doksan artı on iki, e, otuz iki yüz yirmi iki yapmış oluyor arkadaşlar. Bakın burada da doksan fark, burada da doksan fark var, tam ortası. Celsius elliyi gösterdiğinde Fahrenheit'ımız burada kaçı gösterdi? yüz yirmi ikiyi gösterdi. Yani o zaman bu iki ifademiz yanlış olur. üç. Kaynamakta olan suyun sıcaklığının en büyük sayısal değeri Kelvin termometresinde okunur demiş. Arkadaşlar kaynamakta olan suyun sıcaklığı yüz santigrat derece iken Kelvin'de üç yüz yetmiş üç Kelvin olarak okunmuş oluyor. Yani suyun sıcaklığının en büyük sayısal değeri Kelvin termometresinde okunur mu? Okunur. Yani Kelvin termometresi bu sıcaklık değerini gösterir mi? Gösterir. O halde bir ve üç doğru. Cevap D seçeneği olmalı. Termometreler maddelerin veya ortamın sıcaklığının ölçümünde kullanılır. Kullanım alanına göre farklı türde termometreler vardır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Sıvılı, gazlı ve metal termometrelerde maddenin genleşme özelliğine göre ölçüm yapılır. Evet arkadaşlar, burada genleşme özelliği ısı alıp veren maddelerde üç farklı değişim olabiliyor. Sıcaklık değişimi, hal değişimi ve boyut değişimi şeklinde. E bu da genleşme mantığıyla termometrenin çalıştığını bize göstermiş oluyor. Bir doğru. iki. Kızılötesi termometreler cisimlerin yüzeyinden yayılan ışınları algılayarak ölçüm yapar. Arkadaşlar her madde e, sıcaklığa sahip olduğu için termal anlamda bir ışıma yapar. Termal kameralarda bu ışımaları gözlem, gözlemleriz ve bu ışımalar kızılötesi seviyesinde bir enerji değerine sahip bir ışımadır. O zaman kızılötesi termometre, kızılötesi termometreler cisimlerin yüzeyinden yayılan ışınların algılayarak ölçülmesini, ölçümünü yaparlar. Bilgisi doğru.
üç. Dijital termometrelerde sıcaklıkla direnci değişen devre elemanları kullanılır. Arkadaşlar dijital termometrenin yapısında sıcaklığı artınca haliyle ne yapıyor? Genleşiyor. Genleşince direnç değeri değişiyor. Direnç değeri değişince de arkadaşlar o devreden yazılım sayesinde biz de dijital termometre bir ölçüm gerçekleştiriyoruz. O zaman üçüncü yargımız da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı.